Selamlar herkese. Bir çizgi roman tanıtımı daha yapalım arkadaşlar. Bu da Prestij çizgi romandan çıkan Hawken çizgi romanı. Prestij çizgi roman bunu hardcover basmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet hoş duruyor. Kapak da gayet iyi. Baskı da yine 10 numara 5 yıldız. Prestij çizgi roman, Prestij yayıncılık bu işi gayet iyi yapıyor. Kapağı açtığımız gibi arkadaşlar şöyle bir bakalım çizimlere. Bir ön söz var. Ön sözden sonra da Hawken'in bir çizimi var. Ve iş siyah beyaz arkadaşlar. Ben Hawken'i okudum. Çok beğendim. Böyle paranormal güçleri diyeyim olan bir kovboyun hikayesi. Yani öldürdüğü insanlar onu hiç rahat bırakmıyor. Sürekli yanında. Öldürdüğü insanların ruhları bu Hawken karakterle beraber geziyorlar, dolaşıyorlar. Hawken de arkadaşlar bir anti kahraman. Ben bu tarz western işleri zaten çok seviyorum bildiğiniz gibi. Bu işi de çok sevdim. Anti kahraman biliyorsunuz. Anti kahraman olayını, anti kahraman kültürünü de çok sevdiğim için bu işi de çok beğendim. Western çizgi romanlarını, western işlerini seviyorum. O yüzden ben bu çizgi romanı aldım ve arşivime koydum. Eğer siz de western çizgi romanlarını seviyorsanız ya da sevmiyorsanız, böyle hani az bir şey korku işlerini de seviyorsanız bu çizgi romanı beğenirsiniz. Bir de zaten arkadaşlar tam böyle bir koleksiyonluk bir iş yani hardcover. O yüzden ben sizin bu çizgi romanı alıp okumanızı tavsiye ediyorum.